Herkese merhaba, videoma hoş geldiniz. Bugün size dört malzemeli leziz bir kurabiye tarifim var. Bol Hindistan cevizi ve bol fındık içeriyor. Önce bir su bardağı fındığı rondodan geçirelim ama un gibi değil, biraz parçacıklı kalsın. üç yumurta akını çırpıcıya alalım. Yarım su bardağı şekerle kar haline gelene kadar çırpalım. Şeker miktarını kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Fındıkları ve üç su bardağı Hindistan cevizini katıp söndürmeden böyle içe katlaya katlaya karıştıralım. Bir yağlı kağıda parçalar halinde koyalım. Yağlı kağıt yoksa A dört kağıdına da koyabilirsiniz ama kesinlikle düz tepsiye koymayın. Aksi halde çok zor çıkarırsınız tepsiden. Parmağımızı ıslatarak çok da bastırmadan ince bir şekilde yaydıralım. Ne kadar katır olmasını istiyorsanız o kadar çok yaydırmanız gerekiyor. Sonra doğruca yüz altmış derece fırında alt üst fan ayarlı on dakika içinde pişmeye. Ve on beş dakikada çaya kahveye hazır mis gibi kurabiyelerimiz oldu. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.